Merhaba arkadaşlar, bugün Ecdat Parkı'ndayız. Konya Ecdat Parkı. Şimdi buradaki bayrakları size tanımlayacağız. Hemen geçelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şimdi en baştaki bayrağa gidiyoruz. Şimdi ilerliyoruz. Arkadaşlar, sizce bayrağın ismini şöyle gösterelim. Böyle bayrak.
Sade hele.
Tamam.
Ben kınamıyorum. Ben çok kınıyorum.
Şimdi bakalım. Arkadaşlar,
Büyük Hun İmparatorluğu.
evet, Büyük İmparatorluğuymuş.
Hun.
İşte Hun. Arkadaşlar, sizce sıradaki bayrağımız ne?
Bu da Batı Hun devleti olabilir, İmparatorluğu olabilir. Gel Yusuf. Evet, bu da Batı Hun.
Batı Hun İmparatorluğu. Arkadaşlar, bu bayrağın ismi ne sizce?
Bir dakika. Bu da Hun devleti gibi bir şey benziyor da bilemedim şu an.
Sizce nedir arkadaşlar? Bakalım.
Avrupa Hun İmparatorluğu.
Avrupa Hun İmparatorluğuymuş. Buna bakıyoruz arkadaşlar.
Bu da Hun İmparatorluğu da Ak Hun İmparatorluğu öyle bir şeydi sanki. Evet, tahminimiz doğru çıkmış.
Evet.
Ak Hun İmparatorluğu.
Arkadaşlar, sizce bu nedir?
Şimdi bu da bayrağımız. Bu Göktürkler. Bu çok basit.
Evet.
Hatta şöyle yapalım. <laughs> Göktürkler.
Göktürkler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, sıradaki bayrağımız bu.
Sıradaki bayrağımız. Bu bayrağımızın bilgisi yok arkadaşlar.
Arkadaşlar, bayrağımızın ismi çivi bayrağıymış. Bakın üstünüzde çiviler var.
Bilmiyoruz şu an. Tam bilmiyoruz ne bayrağı.
Sıradaki bayrağımız mavi bir bayrak arkadaşlar. Şimdi
Bunu bilmiyorum. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum bu bayrağı.
arkadaşlar, bayrağımız böyle. Ve ismi Hazar İmparatorluğu'ymuş.
Evet arkadaşlar. Buna geçiyoruz. Bu zaten çok basit. Bu Uygurlar Devleti.
Evet. Arkadaşlar, bayrağımız da bu. Gösterelim. Uygur Devleti.
Tamı tamına 95 yıl
Arkadaşlar bakın, bu en zoru.
hizmet görmüş.
En zoru bu da. Şimdi geçelim buna. Arkadaşlar, sarı bir bayrak. Acaba ne?
Bu Karahanlılar Devleti arkadaşlar, benim bildiğim.
Arkadaşlar, Karahanlılar Devleti yazıyor.
Evet.
Böyle de bir bayrağı var.
Evet arkadaşlar. Yeni bir şey bu Gazne Devleti.
Evet.
Gaznelileri.
Böyle bir bayrağı var arkadaşlar. Ve Gazne Devleti.
Arkadaşlar yine mavi bayrağımız ve yine çivili ismi.
Bu bayrağımızın yok arkadaşlar.
Çivi.
Bu bayrağımızın yok.
Bu bayrağımızın ismi nedir arkadaşlar?
Bu da Harzemşahlar. Bunu görmüştüm.
Şimdi yakınlaşıyoruz. Arkadaşlar bayrağımızın ismi.
Harzemşahlar Devleti arkadaşlar. Gri bir bayrağı var.
Şimdi yeni bayrağımız böyle bir şey.
Bunu ilk defa görüyorum. Nasıl bir bayrak? İlk defa görüyorum.
Arkadaşlar bayrak böyle.
Altın Ordu Devleti arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok basitmiş.
Evet. Bunu
Yine mavi bayrağımız.
bilmiyorum. İlk defa görüyorum bunu.
Bayrak böyle arkadaşlar. İsmi ne?
Timur İmparatorluğu.
Şimdi yeni bayrağımız.
Evet. Bunu yeni görüyorum. Hiç görmedim gerçekten bunu.
Bayrağımız böyle.
Babür İmparatorluğu arkadaşlar. Şimdi bu Türk bayrağı zannedebilirsiniz ama değil. Buna bakmıştım. Bu Osmanlı İmparatorluğu'ymuş arkadaşlar.
Arkadaşlar burada yazıyor Osmanlı İmparatorluğu diye. Bayrağımız da
Evet, tamı tamına neredeyse 500 sene falan, yani 500 sene falan imparatorluk kalmış. Neyse arkadaşlar. Bütün bayraklara baktık. Evet Yusuf, bir şey demek ister misin?
evet arkadaşlar bu bayrağı Türk bayrağı sanabilirsiniz. Ama bu yıldız mı? Bu yıldız mı? Yıldız değil arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.